Herkese merhaba. Kalıp elde etme yöntemleri nelerdir? Bunları inceleyeceğiz. Kalıp elde etme yöntemleri: drapaj yolu ile kalıp elde etme, hazır kalıplar ile kalıp elde etme, biçki sistemi ile kalıp elde etme ve dikilmiş giysi üzerinden kalıp elde etmedir. Drapaj yolu ile kalıp elde etme. Drapaj kelimesinin aslı Fransızcadan almıştır. Çeşitli büzgüler, pililer anlamına gelen drape, draper sözcüğünden türetilmiştir. Fazla kesikli, asimetrik, drapeli modelleri uygulamak için kullanılır. İnsanoğlunun korunma ve rahatlık amacıyla örtünme amacı duyduğu zamanlarda e, iş için bulunabilecek tek malzeme hayvan, malzeme hayvan derisiydi. İnsanlar hayvan derilerini vücutlarına oturtmak için değişik yollar buldular. Bunun sonunda ise drapaj doğdu. Bu giyim tarzı yüzyıllar boyunca sürdü. Yunan ve Roma kültürleri ilk insanların giyim tarzının çok ötesine giderek drapajı estetik bir giyim için kullandılar. Hazır kalıplarla kalıp elde etme yöntemi. Günümüzde yerli ve yabancı basımlı moda dergilerinde çeşitli beden ölçülerine uygun giysilerin kalıplarını vermektedir. Model anahtarlarından kalıp numarası, çizgi ve rengi öğrenilerek hazır kalıplar elde edilir. Ee, yerli olarak e, Burda dergisini biliyorum. Burda dergisinin kalıpları gerçekten başarılı. Ee, oradan sanırsam otuz sekiz, kırk, kırk iki ve kırk dört bedene uygun kalıplar var normal. Büyük beden kalıplarının olduğu dergilerde varmış diye duydum. Oradan her bedenin kendine özgü bir rengi var. otuz sekiz beden kırmızı, kırk beden mavi gibi. Ona göre kalıp çıkartabiliyoruz. Oldukça kolay. Üzerine de parşömen kağıdını koyuyoruz. Dergi gibi, zaten derginin içinden çıkan gazete gibi bir kağıt var. Oradan üzerine parşömen kağıdını koyarak istediğimiz modelin kalıbını kolayca çıkartabiliyoruz bedenimize göre. Biçki sistemiyle kalıp elde etme yöntemi, kişi üzerinde veya standart çıplak beden ölçülerine göre bolluk ilavesi yapılarak hazırlanan kalıplardır. Bolluk ilaveleri ve dağılımı kullanılan kumaş ve biçki sistemine göre değişmektedir. Bizim kullandığımız, yani Türkiye'nin kullandığı müller biçki sistemidir. Ee, genel kabul görülmüş, e, Türkiye'de genel kabul görülmüş biçki sistemi müllerdir. Bu şekilde kalıplar hazırlanır, bu şekilde kullanılır.
Dikilmiş kıyafet üzerinden kalıp elde etme. İlk olarak bir kıyafetten kalıp çıkarma yapmak için ölçülerin doğru şekilde alınması çok önemlidir. Kıyafetin bedenine ve tasarımına uygun ölçüler alınarak kalıp oluşturulur. Bu ölçüler kişinin vücut ölçülerine ve istenilen şekle göre ayarlanmaktadır. Kalıp çıkarma işlemi genellikle kalıp kağıdı veya kalıp kumaşı gibi malzemeler kullanılarak yapılmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.